Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Videocu ve oyuncunun yani yeni ismim ve yeni kanalımın videosuna hoş geldiniz. Evet. Bugün sizlerle beraber Redball dört oynuyoruz ve ilk bölümden başlıyoruz ve daha yeni yükledim. Hiç açmadım. Sizlerle beraber açacağım.
Ege, bunu yapamıyorum ben.
Konuşma.
Çok, çok kolay ben.
E, yaparsın işte kolaysa. Arkadaşlar bu arada Rüzgar da yanımda. O da yan tarafta oynuyor.
Allah.
Şu reklama geçelim.
Ben şunu yapar mısın? Ben yapamıyorum şunu.
Aa, önceden yüklenmiş bu.
Ne?
Neyse. Önceden yüklemiş Rüzgar. Rüzgar şey oldu.
Evet. Ama ben yapamıyorum. Ege ben yapamıyorum.
Evet arkadaşlar bunu böyle.
Evet. Yapamıyorum.
Arkadaşlar bir dakika durun. Biraz da şuradaki. Şu videoyu siz seyredin. İzleyicilerime yardım edeceğim. Böyle olacağını düşünüyor işte. Böyle. Böyle olacağını düşünüyor ve dünyayı kurtarmaya çalışıyor. Bekleyin. Evet arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Rüzgar oyun oynuyor da ona yardım ettim biraz. Şimdi devam edelim. İlk baştan başlayalım. Kolay. Bildiğiniz üzere zıplama, hoplama. Onları öğretiyor işte. Şöyle uzaklaştırayım da kameradan. Ben niye bu kadar hızlı itiyorum? Tip çok hızlı itiyorum. Çüplere bindim. Ha ha. Bu da benden.
Ay.
Ses çok fazla ya.
Evde spor için
Biliyordum. Biliyordum böyle bir şey olacağını.
Çabuk çabuk.
Hı.
Çabuk. Çabuk. Çabuk.
Hatta oyunun sesini kısalım şey. Evet arkadaşlar oyunun sesini kıstım. Böyle daha güzel. Hatta dur. Şeyin sesini de kısayım da. Yok. Ben nereden şey yapayım? Şuradan keseyim de. Heh. Tamam dur. Oradan kıstığım zaman reklamdan ses gelmeyecek arkadaşlar. Yani siz rahat edin diye. Niye zıplamadı? Yes. Basalım basalım. Bir dakika. Tamamdır. Şimdi oldu.
Evet, çıkamadık, çıktık, tamam. Zıpla. Hoppa, öldük. Kaçıncı bölümdeyiz ya biz?
Ne?
Kaçıncı bölümdeyiz?
Bilmiyorum.
Tamam, sormadım zaten. Üçüncü bölümdeyiz herhalde. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan hoppa.
İki canım kaldı.
Bir şeye bakacağım. Şurada sanki bir tane şey kaldı. Evet bak kalmış. Yıldız kaldı diyecektim, kalmış.
Ben onu geçtim bile.
Sen kaçıncı bölümdesin?
Bilmiyorum şu.
Ben de geçtim. Ben şu an senin bana söylediğin yerdeyim. Yardım et dediğin yerdeyim. Evet arkadaşlar, Rüzgar bana bunun için yardım istedi. Çok kolay. Bunda yedi bölüm yapacağım. Ondan sonra diğerinde yani böyle Yeşil Tepelerin ikinci bölümünde şey yapacağım. Neydi onun ismi? sekiz tane şey çekeceğim. Yani on, her şeyde on beş olduğu için öyle yapacağım. Önce şöyle. Heh. Şöyle. Pardon. Niye böyle oldu? Kafamda. Hadi canım. Hadi be. Arkadaşlar ben burada rahatladım. Kolumu illa bir yere koymam lazım video çekerken. Ah tamam. Şimdi rahatladım. Tamam. Hemen şurada zaten şöyle. Çok kolay ve geçtik. Ben niye sesim kısmıyor? Televizyon, televizyon şey yapıyor. Haber etmiş. Haber etmiş. Beyaz diyor. Haber şey olmuş. Telif, telif yemeyelim de söylemiyorum. Beyaz T V bize telif atacak. Atabilir. Hiç belli olmaz. Keşke şöyle şöyle. Şöyle yapabilirim ki. Hiç benim şeyim gelmez. Ben niye reklam oynuyorum ya? Neyse. Bu arada bunda tanıtımı yapmış oluruz. Arada kaynatırız. Hı hı. Ne oldu? Çarpı şuradaymış arkadaşlar. Şuraya.
Benim canım bitti. Hı.
Benim daha güzel.
Evet arkadaşlar. Can belki can bitesiye kadar oynarız. Belki hiç bitmez canımız. Ne bilmiyoruz. Ha bakın. Ezdim onu. Hem suda hem, hem suda boğdum hem taşta ezdim. Zıplayamadım.
Ama sekiz, sekizde.
Hadi canım. Kalk artık. Keşke en baştan başlatsaydım.
Ece ben sekizdeymişim. Ölmüşüm.
Öldüm mü kaldım mı? Bir şey.
O ye ye.
Cihangirli heceler mi?
<laughs>
Elit koşu turistler, sokaklarda polisler. Ben neden şarkı söylüyorum? Telif yiyeceğim şimdi.
Hı?
Oha, ray bozuldu.
Uy.
Aşağı düşürdüm. Geçtim. Ağla. Altıncı bölümdeyim.
Altıncı mı?
Evet.
İnşallah öldüm.
Ölüyordum. Ölmedim. Ha ha. Son canım. Tek bir tane canım kaldı. Oha lan. Böyle mi oluyordu? Aşağıya hızlı iniyor. Eskiden çok yavaş iniyordu. Şimdi de hızlı hızlı iniyor. Ancak böyle yukarı çıkar gibi. Yani şöyle geçtiğinde hiç çıkmıyor bu sefer. Şöyle hop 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 bir tek Ayhan sizlerle. Hop bir tek. Bunun ismini Ayhan koyuyorum. Ayhan olsun bunun ismi. Benim sosyal hocamın ismi. Ayhan. Ayhan Özgür. Neyse boşver. Kendisi haberlere çıktı. Evet. Oha. Yok artık. Oyunda imkansızı başardım. Şuradan şuraya çıkardım. <laughs> Nasıl yaptım lan ben onu? Geldim. Yine yakaladım. Bu sefer olmadı. Ya ben niye zıplayamıyorum? Heh, tamam. Nereye? Bu tarafa. Nasıl yapacağız şimdi? Ucunda kaldı. Gelsin de yüzüm gör. Yüzümü gören cennetlik. Ha ha espri. Heh, tamam. Bir daha. Adam salak salak hareketler yapıyor. Salak salak hareketler yapıyorlar bu, bu abinin ismini. Keşke bilgisayardan oynasaydım bu oyunu. Bilgisayardan da oynayamıyoruz ki. Telefondan yani mobilde. Ne yapıyorsun sen? Video mu seyrediyorsun? Beni seyret.
Hayır.
Söyleyeceğim bir şey ama video kanalın ismini söyleyeceğim. Belki siz duyuyorsunuzdur. Anlarsınız. Oldu. Şimdi şöyle. Adamın kafasına düşmedim. Oo, kafasına düştüm. Yeah. Baba Pro. Çok güzel. Tek canım var, gaza geldim oynuyorum. Kendime espri yapacağım. Gaza gelme, yükle gaza gel. Yükle gazı, çok güzel gazlar var. Tüp gazı. Ne gazı olursa. Araba gazı bile var. Tüplü tava şişi. Gözlerim yaşardı. Niye gözlerim yaşardı benim? Hı, tamam gitti. Hayır. Hayır. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Bugün bir Redball dört oynadık. Yarın belki ne oynarız ne oynamayız. Nasip kısmet. Bunun ikinci bölümünü kaçırmayın. Bak tam yedi bölüm oynayacağım demiştim. yedinci bölümde öldüm. Niye böyle oldu? Neyse arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ding. Bye. Ding. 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 Aşağıda. Aşağıda. Sağ nasıl oluyor? Sağ alt köşede, bu tarafta. Sağ alt köşede şey var. Abone ol butonu. Oraya abone olursanız çok olur. Bir sonraki de videomda görüşmek video şey kaldı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere de üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın. Bay bay.